Bir dakika, bir dakika. Ay teker teker söyle, neye şaşıracağım sapıttım. Bir... Sü- Süreyya nasıl ikna ettiniz?
Öyle çok miyavladık vallahi inanamazsın. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence o da istiyor da yaşından falan biraz utanıyor. Ya kıyamam, o kadar tatlılar ki.
Vay be. Sen şu sevginin gücüne bak. <laughs> Bana bak. Ben o isteme töreninde olmak zorundayım. Bir yolunu bul, beni araya kaynat.
Vallahi seni kaynatırım da teyzemi kim zapt edecek onu merak ediyorum. Ediyoruz hatta.
Ay göster onu bana. Teyzem. Kız sen ne kadar çabuk büyüyorsun. Ay Süreyya bu akşamdan sabaha büyüyor ya.
Ya değil mi?
<laughs> Bana bak. Göz açıp kapayana kadar bunun da istenme merasimini konuşuyor olacağız ha. <laughs> Asıl o zaman Faruk kim zapt edecek, sen onu düşün.
Ya vallahi onu bilmiyorum. Erkek tarafı düşünsün. Yani sonuçta Boranlar konağına girmek ciddi bir savaş istiyor. Kendileri düşünsünler, karar versinler. Biz kızımızın arkasında olacağız çünkü. Sen bana ne diyecektin bakayım? Lafın kaynadı.
Bir şey olsun ya, sen şu hengameyi bir atlat da biz konuşuruz seninle.
Sökül ve de dökül. Seni dinliyorum.
Ya İngiltere'ye gitmenin bir yolunu buldum galiba. Yani belli değil de işte yazışmalara başladım.
Aa, ne İngiltere'si ya?
<laughs> Kaçak göçek nereye kadar Süreyya? Yani ömür boyu Osman'ın başına mı kalacağız? Hem uzakta olmak daha kolay. Daha güvenli. Ya of aman ekşitme şu suratını. Allah Allah, daha bir şey belli değil, yazışıyoruz diyorum sadece. Ay Süreyya hem teknoloji sağ olsun. Bize uzakta bir şey yok ki. Ya ne olursun bak, eğlenceli bir gündemimiz var. <laughs> Bir süre orada ikamet edebilir miyiz ya? Kızım hayata bak. Aa, sen bayağı Esmer'ı evlendiriyorsun. Konaktan kara bir istikballe çıkacaksın <laughs> diyen kadını. Sen bayağı davullu zurnalı gelin ediyorsun. Kızım yemin ediyorum korkulur senden.
Ne alakası var şimdi?
<laughs> Ne gülüyorsun hala ama?
Annem gelin o. Çorbacıya gidelim ya.
Ne çorbası? Bütün gece bir, bir şey yemedin, şimdi çorba diyorsun.
Oğlum ben de akşam yemeğini yediklerimi hazmedemiyorum bir saniye.
Oho daha dur. Çok hazmedemeyeceksiniz oğlum onları. Aman yine dönüp dönüp başa dönmeyin Allah aşkına. Körle yatan şaşı kalkar. Ne yapayım? Bizim kör nerede?
Oğlum iyiyim
Bir saniye ya. Hep kadınlar mı dağıtacak ya? Bizim de hakkımız ya. Ekip! Ekip! Ekip gelin. Ya hep kadınlar mı dağıtacak? Biraz da biz dağıtacağız değil mi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi yapma.
Vur abi, vur, vur.
Akif abi.
Allah ben onu size.
Vur. Ay.
Fikret, az kaldı oğlum lan. Yakında biz de vuracağız lan. Yakında oğlum lan, çok yakında.
Oğlum, oğlum tamam. Tamam oğlum.
Çok yakında aslanım.
Tamam oğlum.
Biz de vuracağız, az kaldı. Ha ben çekmez miyim bunu?
Hadi çek, çek, çek.
Tabii ki.
Gel. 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 Gel.
Ne geliyor ya? Gel lan.
Abi, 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 hayır.
Lan.
Hayır.
Lan gel.
Hayır.
Seninle oynamam. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel lan. Hayır sen buraya gel.
Tamam dur. Bir, iki, üç. Hop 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 hop. Nere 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 nere.
Tamam. Vur. Vur. Vur vur.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Hop hop hop.
Tamam abi hadi hadi.
Gel sen de buraya. C I A gibi takılıyor bu da ha.
Tamam.
Yalan mı? C I A gibi takılıyor. Oba! Elleri göremiyorum.
Abi. Lütfen.
Elleri göremiyorum.